Herkes coşmuş durumda. Herkes eğleniyor, eğlenceyle baş başa. Gemlik'te gezmeye devam ediyoruz. Şu anda da su düşen şelalesinin hemen oradayız. İşte şimdi sizleri o güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Gemlik Türkiye'nin çok güzel ilçelerinden birisi. Bursa'ya çok yakın, İstanbul'a çok yakın, Ankara'ya çok yakın, İzmir'e çok yakın ve çok güzel bir körfez ilçesi. Birinci ürünümüz zeytin. Dünyaca meşhur zeytinlerimiz. 40 bin ton civarında zeytin üretiriz. Bunun 30 bin tonu sofralık olarak Türkiye'de, yurt dışında her yerde kullanılır, değerlendirilir. Yani yeni konseptte mutlaka ihracatı düşünmemiz gerekiyor. Marka olarak korumamız gerekiyor Gemlik zeytinini. Diğerlerinden ayrılan özellikleri var çünkü. Yani bugün Gemlik zeytin fidanı Hatay'a kadar götürülmüş. Türkiye'nin her yerinde milyonlarca zeytin fidanı var. Gemlik tipi ama Gemlik'te yetişen zeytin hepsinden çok daha önemli ve çok daha güzel. Yerli ve yabancı ortaklı firmalar, uluslararası firmalar burada iş yapıyorlar. Celal Bayar'ın müzesi var, çok güzel. Artı görülecek çok güzel yaylaları var. Çok güzel piknik alanları var. Bunlardan birisi de Haydariye'deki şelalemiz. Şelalenin yolunu yaptırdık. Şelaleyle ilgili inşallah düzenlemeler de yaparsak, bakanlığın da tabii bu konuda bize yardımı gerekiyor. Gemlik her anlamda çok güzel bir yer olacak. Özellikle yurt dışındaki tüm hemşehrilerimize Gemlik'ten selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı göndermek istiyorum.
Evet, işte Osmanlı'ya başkentlik yapmış olan Bursa'dayız. Bursa'nın şu anda Orhaneli ilçesindeyiz ve şu anda Sayın Kaymakamımız hemen yanımızda. Öncelikle efendim sizi şöyle kısaca bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet Atılgan, Orhaneli Kaymakamıyım. 4 yıldır bölgede görev yapıyorum. Bölgede tabii Türk yerleşimi eskilere dayanmakta. 1325 yılında Orhan Gazi'nin Bursa'yı fethinden itibaren bölge Osmanlı topraklarına katılmış. Orhaneli 1881 yılında ilçe olmuştur ve Bursa'nın köklü ilçelerinden bir tanesi. Biz bölgenin ciddi turizm potansiyeli olduğunu da düşünüyoruz. Bu konuda da tabii yapılacak daha çok iş var bölgede. Bu potansiyel henüz keşfedilmemiş. Ben Orhaneli'nin geleceğini parlak görüyorum. Özellikle madencilik alanında yatırım yapmak isteyen iş adamlarını bölgeye davet ediyoruz. Ben özellikle tabii hem Türkiye'deki hem yurt dışındaki vatandaşlarımıza buradan sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum.
Evet, Bursa Orhaneli'nde gezmeye devam ediyoruz. Şu anda da 5800 metre yükseklikten gelen, bizim soğuk su zannettiğimiz ama aslında kaplıca olan sıcacık, hatta el yakan bir suyla karşılaştık. Tabii burada yatırım yapan çok değerli bir iş adamımız da var. Evet efendim, şimdi biz geldik bu suyun başına. Biz bu suyu soğuk bir su zannettik. Şimdi bu suyla ilgili şöyle kısa bir bilgi alalım ama öncesinde sizi şöyle kısaca bir tanıyalım.
Emre Bey, önce sizlere, ATV'ye çok teşekkür ediyorum böyle bir imkanı bizlere verdiğiniz için. Bu su Roma döneminde kaya hamam olarak tabir edilen, Roma döneminden bu tarafa boş akıp giden bir kaynağımızdı. Ve bugün 5800 metre gibi bir mesafeli kaynakla tesislerin arasında bu suyu taşıyarak buraya güzel bir kaplıca tesisi kurmayı düşündük. 48 adet apart daire, aile tipi odalarımız var. İnsanlar gelip 1-2 saat eşiyle beraber kalıp konaklayabilecekleri havuzlarımız, çocuk havuzlarımız, saunamız, Türk hamamımız, masaj odalarımız, ayrıca açık olimpik havuzumuz olacak, yana projemizde bu var. Kafeteryamız, inşallah güzel bir kompleks, güzel bir tatil köyü olacak. 48 adet hastalığının tedavisinde kullanabilir. Cilt hastalığından, romatizma hastalığından, iç hastalıklarından birçok hastanın tedavisinde kullanabilir rapor verdi. 3 tane 4 tane tahlil sonucu ortaya çıkan bu raporlar. İnşallah Orhaneli'mize, Bursa'mıza güzel bir tatil köyü, dinlenme kompleksi olacak.